Gençler merhaba. Bundan önceki konumuzda e, yerel saatlerden bahsetmiştik. Genel olarak koordinat sisteminden bahsetmiştik. Nasıl e, yapılıyor diye. Mutlak konum ve matematik konum ya da özel konum ve göreceli konum dediğimiz yeni bir başlığımız var. Nedir bu başlık? Bu gençler şu anlama geliyor. Şimdi biz coğrafi konumda biliyorsunuz otuz altı kırk iki kuzey enlemleri, yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında yer alıyoruz. E, dolayısıyla bizim bir koordinatımız var. Coğrafi konum diyoruz buna. Ama biz bunu iki başlık adı altında inceliyoruz. Özel durum ya da matematik konum. Şimdi şöyle bir genel itibariyle ben size burada bahsetmeden önce bir anlatayım. Ne demek bu? Şimdi normal hayatta bizim şahsımıza ait düşüncelerimiz, görüşlerimiz vardır, değil mi? Bir de kendi insanlarla ortak olan özelliklerimiz vardır. İşte ben kadınım, bir sürü kadın var cinsim, cinsimden olarak. Ya da ama benim kendime has özelliklerim var. Şimdi dünya bazında bakacak olursak bize özel olarak almamız gereken kişi kim? Türkiye değil mi? Türkiye ülkesine özel olan durumları benim özel konumda incelemem gerekiyor. Türkiye ülkesine göre, Türkiye ülkesine özel olan durumlar bir tek Türkiye'nin özel konumu olarak kalıyor. Ama eğer benim anlatacağım birçok şey sadece Türkiye'yi ilgilendirmiyorsa, bütün Kuzey Yarımküre'deki ülkeleri veya bütün dünyadaki ülkeleri örnekleri görülebiliyorsa o zaman o matematik konum ya da mutlak konum olacak. Yani biliyorsunuz ki matematikte iki kere iki dört eder, değişmez diyoruz değil mi? Bu kalıplaşmış bir ifadedir. O zaman mutlak konumda, yani matematik konumda da ben değişmeyen bir şeyi bulacağım. Yani genelleyemeyeceğim bir şey bulacağım. Tamam mı? Matematiksel ifadeler olacak. Örneğin enlem, boylam, meridyen, paralel. Ne diyoruz? üç yüz, üç yüz altmış tane meridyen veya boylam var. yüz seksen tane paralel veya enlem var. Bak hep rakamlardan bahsediyoruz. Türkiye'nin doğusuyla batısı arasındaki saat farkı, dakika. Bak hep rakamlar. Ya da işte kuzey ve güney arasında altmış altı kilometre var enlemsel olarak. Neden Antalya İzmir'den daha sıcaktır dediğimde şu cevabı veriyorsunuz. Çünkü Antalya ekvatora daha yakın enlem olarak. E o zaman bunun cevabı enlemse, enlem, boylam, meridyen, paralel, matematik konumsa ne olacak cevap? Direkt matematik konum olacaktır. Şu şekilde gösterelim arkadaşlar. Şimdi mutlak konumun diğer adı matematik konum. Bunu unutmuyorsunuz kesinlikle. Herhangi bir yerin ekvatora ya da başlangıç meridyenine göre konumunu bize ifade eder. Enlem, boylam, meridyen, paralel, tekrar ediyorum. Şekilde gösterilen X ve Y merkezine göre demiş mesela. Şimdi enlemlerden ve meridyenlerden bahsettik. Onlara e, burada vereceğim maddeler onlar içerisine giriyor. Aklınıza kalacaktır. Diyor ki X merkezinin Y merkezine göre çizgisel hızının fazla olması. Şimdi X merkezini ben çizersem ekvatora daha yakın değil mi? Ekvatora daha yakın olan bir yer daha hızlı dönmez mi? Çünkü en hızlı dönen yer zaten ekvator. O zaman X'in Y'den daha hızlı olmasının sebebi ekvatora yakın olmasıysa, enlemse o zaman bu matematik konum olacaktır.
Alacakaranlık süresinin kısa olması. Alacakaranlık güneşin doğma ve batma süresiydi hatırlıyorsanız. E, kuzeye gittikçe daha yavaş döneceği için alacakaranlık süresi daha uzundur. Ama ekvator daha kısadır. Yani ekvator ve kutup arası bir kıyaslama yine böyle olacak. Gölge boyunun kısa olması, güneş ışınlarını dik açıyla alırsanız gölge boyunuz daha kısa olur. Tam tepeden alırsanız gölgeniz hiç olmaz. Eğik açıyla alırsanız daha uzun olur. O zaman bu ekvatora yakın olmak ve uzak olmakla bir durumu var. Yani enlemle alakalı. Yine bu da enlemlerle alakalı olacağı için matematik konumumuz içerisine girecek gençler. Evet, devam edelim. Şimdi mesela neler diyor? X merkezinin yerel saatinin daha ileride olması. Bir kere saat devreye giriyor. Boylam devreye giriyor. Matematik konum. X merkezine güneş ışınlarının daha önce doğması, daha doğuda, doğu batı kıyaslaması, kuzey güney kıyaslaması yapıyorsa yine ne olacak? <clears throat> Matematik konum olacak. E, farklı saat dilimleri, saat yine boylamlarla alakalı olduğu için matematik konum olacak. X mevsiminde Haziran ayında yaz mevsiminin başlaması. Şimdi bir dahaki sayfaya geri dönemeyeceğim için şu şekilde yapalım. Bu zamanlarda kış mevsimi yaşanır. E, bu da yine matematik konum içerisine girer. Yani enlem, yarımküre, eksen eğikliği içerisine giriyor. Y'den gelen rüzgarlar sıcaklığı düşürür. Çünkü Y güney yarımkürede olduğu için Y'ye güneyden gelenler Antarktika'dan geleceği için sıcaklığını düşürecektir. Ama X kuzey yarımkürede olduğu için X'e güneyden gelenler sıcaklığı arttıracaktır. Şöyle düşüneceğim arkadaşlar. Yani verilen maddeler genellenebiliyor mu? Şimdi demiş ki X merkezine güneyden gelenler sıcaklığı arttırır. Sadece X merkezine mi arttırır? Hayır. Bütün kuzey yarımkürede yer alan ülkelerin güneyinden gelen sıcaklık, sıcaklığı, rüzgar sıcaklığını arttırır. Çünkü bu bütün kuzey yarımküre için geçerli. Yani bir şeyi herkese genelleyebiliyorsanız bu matematik konum oluyor. Sadece o ülkeye özel olması gerekiyor, özel olabilmesi için. Birazdan değineceğiz onlara. Güneye, e, Y'den güneye gidildikçe yer çekimi kuvvetinin artması. Şimdi Y'den güneye gidildikçe yer çekimi kuvveti artar çünkü kutup burada. Ve güney yarımküredeki bütün ülkeler için güneye gidildikçe yer çekimi artar. Yani bu sadece yine Y'ye özel bir durum değil. O zaman matematik konum olacak. Bunlar da yarım kürelerle alakalı. Tekrar ediyorum. Enlem, boylam, meridyen, paralel, saatler, güney-kuzey kıyaslamalar, doğu-batı kıyaslamalar, genellenebilir durumların hepsi matematik konum içerisine giriyor. Şimdi örnekleri görünce biraz daha anlayacaksınız ne demek istediğimi. Mesela bak burada diyor ki soruda mutlak konum herhangi bir yerin ekvator ve başlangıç meridyenine göre olan konumunu ifade eder. Bir kere kesinlikle bana özel olmayacak, tamam mı? Matematik konum olması için. Hangisi mutlak konum sonuçlarından değildir diyor. Yani hangisi bana özel konumdur diyor. En doğusu ile en batısı arasındaki yerel saat farkının az olması.
Şimdi bu saat devreye giriyorsa matematik konum olmayacak mı? Olacak. Güneyden esen rüzgarların soğutucu etki yapması. Güneyden esen rüzgarlar soğutucu etki yapıyorsa bu güney yarımkürededir. E bütün güney yarımküre ülkeleri için geçerlidir. Bu da yine matematik konum olacak. Öğle vakti gölgelerinin güneye doğru uzaması. Öğle vakti gölgeler güneye doğru uzuyorsa bu güney yarımkürede olduğunun kanıtıdır. E bu da yine sadece herhangi bir noktaya özel bir durum değil. Matematik konum. En güney ile en kuzey arasında kuş uçum mesafenin uzun olması. E bu da enlem olarak uzun bir ülke olduğu anlamına gelir. Enlem meridyen paralel boylam zaten matematik konumdu. Deprem ve volkanik patlama riskinin fazla olması. Şimdi bu deprem ve volkanik patlama dediğim zaman az önce böyle bir şeyden bahsettim mi? Enlem boylam meridyen paralel içerisine giriyor mu? Veya eksen eğikliği kuzey yarımküre güney yarımküre girmiyor. O zaman doğru cevabım benim bu olacak. Birazdan özel konuma gelince daha iyi anlayacaksınız. Daha iyi kafanızda oturacak. Aşağıdakilerden hangisi kuzey yarımkürede bulunan bir bölgenin mutlak konum özelliğine bağlı olarak ortaya çıkan bir durum değildir? Yani hangisi mutlak konum değildir, hangisi özel konumdur diye soruyor bize. Güney kıyılarının deniz turizmine elverişli olması. Evet, siz kuzey yarımküredeyseniz güneyiniz daha sıcaktır. Ak- Akdeniz gibi düşünün. E bu da enlem olarak ekvatora güneyinizin yakın olduğundan kaynaklanıyor. Matematik konumdur. Kuzeyine doğru gidildikçe ortalama sıcaklığının düşmesi. Sadece Türkiye'de mi kuzeye giderken ortalama sıcaklık düşüyor? Hayır. Almanya'da da düşer, Amerika'da da düşer, işte Japonya'da da düşer. Kuzey yarımkürede olan bütün ülkelerde kuzeye giderseniz sıcaklık düşer. Bana özel bir durum değil. Yeraltı ve yerüstü kaynakları bakımından zengin olması. Böyle bir şeyden bahsettim mi? Etmedim. Yer şekilleri, ondan sonra o bölgede bulunan işte yeraltı fay hatları, deprem, sıcak su çıkışları. Bunlar özel konuma giriyor arkadaşlar. Şimdi onu anlatacağız. Yine güneyden kuzeye doğru gidildikçe yer çekiminin kuvvetinin artması. Sadece Türkiye'de kuzeye gidildikçe yer çekimi artmaz. Kuzey yarımkürede yer alan bütün ülkelerde kutba gittikçe yer çekimi kesinlikle artar. Türkiye özel olan bir durum değil, matematiksel bir şey. Kuzeye doğru gidildikçe gece ve gündüz süre farkının artması. İşte diyoruz ki Norveç yirmi iki saat oruç tutuyor vesaire. Bu tamamen dünyanın şekliyle alakalıdır. Dolayısıyla arkadaşlar bana özel olan bir durum değildir. O zaman benim doğru cevabım burada Ceyhan olacak. Çünkü yeraltı kaynakları bakımından zenginlik, volkanik patlamalar, yeryüzü şekilleri, yükseltiler, bunların hepsi özel konum içerisine giriyor. Değinelim şimdi özel konum ne demek? Özel konum göreceli konumdur. Mutlak konum matematik konumdur. Diğer isimlerini unutmuyorsunuz. Diğer isimleriyle birlikte sorar.
Özel konum. Şimdi bana özel, bana göre, Türkiye'ye özel, Türkiye'ye göre durumlardan bahsedeceğiz burada. Şimdi sizin bulunduğunuz koordinatlar veriliyorsa, enlem, boylam, meridyen, paralel veriliyorsa matematik konumdur. Ama o koordinatlar içerisinde yürüdüğünüz her yer sizin özel konumunuzdur. Mesela Türkiye'de Zonguldak'ta taş kömürü havzaları var. Zonguldak ilinin bulunduğu bütün enlem çizgisinde taş kömürü yatakları var diyebilir miyim? Diyemem. Böyle bir genelleme yok. Enlem diye paralel gibi genelleme yapamıyorum. O zaman bu özel konumdur. Batman şehrinde petrol çıkar. Batman şehrinin bulunduğu bütün boylamda petrol çıkıyor mu? Hayır. Bana özel bir durum. Yeryüzü şekilleri. Türkiye batıdan doğuya doğru yükseltisi artan bir ülkedir. Bütün ülkeler batıdan doğuya doğru yükseliyor mu? Hayır. Bazı ülkeler güneyden kuzeye yükselir. Bazı ülkeler kuzeyden güneye yükselir. Bazıları batıdan doğuya yükselir. Doğudan batıya. Yani bu da yeryüzü şekilleri yine e, genellenebilir bir durumda. Yine bana özel bir durum. İstanbul ve Çanakkale Boğazı vardır. Tamam, bütün dünya ülkelerine boğazlar ve kanallar var ama İstanbul ve Çanakkale Boğazı'ndan dünyada başka var mı? Yok. O zaman gene bana özel durum. Kuzeyinde Karadeniz, batısında Ege, güneyinde Akdeniz olan bir ülkedir. Kuzeyinde Karadeniz, batısında Ege, güneyinde Akdeniz olan başka bir ülke var mı? Yok. Benden bahsediyor. Transit ticaret yolları arasındadır. Jeopolitik olarak konumu yüksektir. İşte Avrupa ile Asya'yı birbirine bağlayan noktadadır. Evet, bu arada kalan ülke Türkiye. Bu bana özel bir durum. Beni ilgilendiren bir durum. Sadece bütün dünya ülkelerini ilgilendiren bir durum değil ki. O zaman şimdi enlem boylam meridyen paralel matematik konum diyorsak bu enlem boylam meridyen paralel içerisinde yer alan şu arazi yapısı tamamen özel konum oluyor. Dağların kıyıya uzanışı. Türkiye'de dağlar Karadeniz'de ve Akdeniz'de kıyıya paralel uzanır. Bütün dünya ülkelerinin kuzeyinde ve güneyinde dağlar kıyıya paralel mi uzanır? Hayır, bazısında hiç paralel uzanan dağlar yok. Bazılarının batısında, bazılarının güneyinde, bazılarının doğusunda. Özel konum. Günlük ve yıllık sıcaklık farkı fazladır. Şimdi günlük ve yıllık sıcaklık farkı fazlaysa şu demek değil mi? Demek ki ülkede bir yükselti var, tamam mı? Ülkede çok soğuk olan yerler ve çok sıcak olan yerler var ki fark fazla demek. Yağış rejimi. Mesela iklimden bahsediyorsa bana özel olmaz ama kısa mesafede iklim değişiyor diyorsan bana özel olur. Mesela Rize'de yağmur yağıyor. Oradaki dağları bir geçiyorsunuz, Kaçkar Dağları'nın arka tarafı Erzurum'a, Erzurum buz gibi. Çok kısa mesafede bir yerde yağmur yağarken sıcaklık yirmi dereceyken bir yerde sıcaklığın sıfır dereceye düştüğünü görüyorum. Çok kısa mesafede, çünkü orada yükselti var. Yükselti, yeryüzü şekilleri, ondan sonra yeraltı kaynakları, madenler, boğaz ve kanallar, denizler, bunların hepsi özel konum içerisine girer. Deprem, benim bulunduğum arazinin altı, madenleri, önemli boğazlar, bunlar tamamen bana özel olan bir durum ve genelleyemem. Yani Türkiye'de, e, işte ne bileyim şu şekilde deprem hattı var.
Çizelim bir. Şu şekilde Türkiye'de deprem hattı var. İşte Saros Körfezi'nden Van'a kadar geliyor. Hatay'dan Van'a kadar geliyor ve Ege bölgesinde var. Şimdi bu hat Türkiye'de böyle diye bütün dünyada böyle mi? Mesela Amerika'ya baktığımız zaman Amerika'da aynı bu şekilde mi deprem hattı uzanıyor? Hayır. Arazinin jeolojik yapısı farklı. Sibirya'da hiç deprem riski yok. Kuzey Afrika'da hiç deprem riski yok. Yani o zaman bu tamamen o ülkeye özel olan bir durum olacak. Tamam mı gençler? Şimdi geçelim diğer sayfamıza. Mantığı anladıysak. Güney kuzey kıyaslıyorsa bana genelde enlem olur benim cevabım. Ama bak burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bize göstermiş. Şimdi bana dedi ki soruda Antalya'nın Sinop'tan daha sıcak olması. E Antalya ekvatora daha yakın. Enlem. O zaman matematik konum olur. Ama işte Antalya'nın Çanakkale'den daha sıcak olması. Tamam enlem. Matematik konum. Ama bana diyor ki biliyorum ki ben aynı enlem çizgisindeki bir yer aynı sıcaklığa sahip olması gerekir normalde. Hani aynı güneş ışınlarını alıyor çünkü. Ama bana diyor ki Çanakkale'nin Erzurum'dan daha sıcak olmasının sebebi nedir? Şimdi Çanakkale ile Erzurum aynı enlemdeyse aynı sıcaklığa sahip olması gerekir. Ama değil. Çünkü Türkiye batıdan doğuya yükseltisi artan bir ülke. Çanakkale buradayken Erzurum burada, yukarıda. E o zaman devreye ne giriyor? E Çanakkale'nin denize kıyısı var. Erzurum'un denize kıyısı yok. O zaman C, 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 devreye şunlar girmiyor mu? Konuşamadım. Erzurum'un daha yüksek olması, yükselti. E Çanakkale'nin denize kıyısı olması denizellik ve karasallık. O zaman devreye ne giriyor? Özel bir şey giriyor. Normalde enlem olarak bakacak olursam Çanakkale ile Erzurum aynı sıcaklığa sahip olması gerekir. Çünkü aynı enlemde. Ama aynı sıcaklığa sahip değilse devreye özel bir durum giriyor demektir. Çünkü Erzurum daha yüksekte. Bir, iki, Çanakkale denizin kıyısında, Erzurum'da deniz yok. Denizellik ve karasallık devreye giriyor. Bu durumları da gözden kaçırmıyoruz arkadaşlar. Unutmuyoruz. Van'daki kış sıcaklıklarının İzmir'de göre daha düşük olması matematik konum etkili midir? Şimdi bakalım Van ile İzmir arasında. Van şurada, İzmir burada. Şimdi bunlar mantıken aynı enlem üzerinde ve sıcaklığın aynı olması gerekiyor. Enlem olarak, matematik konum olarak bakarsam aynı olması gerekiyor. Ama değil. Van'da kış sıcaklık ortalaması daha düşüktür diyor. Çünkü ben biliyorum ki Türkiye batıdan doğuya doğru yükselen bir ülke. E, İzmir'in denize kıyısı var. Tamam, Van'da da su var. Ama Van daha yukarıda. O zaman devreye özel bir konum giriyor. Yani Van'ın kendi çevresine özel bir konumu yükseltisi giriyor. O zaman burada matematik konum etkili değildir. Hangi konum etkilidir? Özel konum. İzmir ile İstanbul'u kıyaslasaydı bana matematik konum olabilirdi. İzmir ile Antalya'yı kıyaslasaydı, güney kuzey enlem kıyaslaması yapsaydı olabilirdi. Ama aynı enlemdeki bir yerin sıcaklığı aynı değilse Muhtemelen orada ya yükselti vardır ya karasallık, denizellik gibi özel bir durum söz konusudur. Diyor ki bir bölgede görülen durumlarından hangisi göreceli konum içerisine girer? İklim özelliklerinin kısa mesafede değişmesi. İklim mesa-, mes-, e, e, özellikleri kısa mesafede değişiyorsa demek ki orası engebeli bir yer. Az önce vermiştim örneğini. Rize'de mesela diyelim sıcaklık on beş derece. Dağın arkasına bir geçiyorum sıcaklık sıfır derece. Demek ki orada bir yükselti vardır. O zaman özel konum olur. Çünkü yükselti, yer şekilleri özel konumdu. En doğusu ile en batısı arasında iki yüz dakika falan filan saatten bahsediyor. Direkt ne bu? Matematik konum. Deniz seviyesinde kalıcı karlara rastlanmaması. Deniz seviyesinde kalıcı karlara rastlanmamasının sebebi bunun orta kuşakta olduğu anlamına gelir. Deniz seviyesinde kalıcı kar görüyorsanız siz kutba yakınsınızdır. Ama görmüyorsanız demek ki kutba yakın değilsiniz. O zaman da enlemle alakalı bir şey veriyordur. Yine matematik konum olur. Toprakların büyük bir bölümü sarp arazilerden yani engebeden oluşuyor. E, bu da yine özel konum olacak. E, bana zaten neyi soruyor? Göreceli konumu soruyor. Hangisi özel konumdur diyor. Cevabım bir olacak ve dört olacak. Bursa olacak. Evet, devam edelim. Yine bir tane soru, hangisi göreceli konum ile ilgilidir diyor bana burada. Kıyı ile iç kesim arasında ulaşımın zor olması ve geçitlerle sağlanması. Bütün dünya ülkelerinde kıyı ile iç kesim arasında ulaşım zor mu? Değil. Bu dağların uzanışıyla alakalı. Türkiye özel olan bir durum. O zaman özel konum olacak. En doğusu ile en batısı arasında yerel saat farkının fazla olması. E, saat boylam demekti. Ne oluyordu? Direkt matematik konum oluyordu. Yıllık yağış miktarının çevresindeki alanlara göre yüksek olması. O zaman çevresindeki alanlara göre yükseklik azlık diyorsa bana burada bir özellikten bahsediyor. Bir özel konumdan bahsediyor. Yaz mevsiminde güneyindeki bölgelere daha çok uzun gündüzler yaşanması. Sadece bu o bölgeyle alakalı değil. Daha uzun gündüzler yaşanıyorsa demek ki orası farklı bir yer. Yani her şehir ve her bölge için bu geçerlidir. Genellenebilir bir şeydir. Yine matematik konumdur. En uzun gündüz süresinin yirmi bir Haziran'da olması, en uzun gündüz sadece Kuzey Yarımküre'de, Türkiye'de olmuyor. Bütün Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz yaşanıyor o, e, gün, güne geldiğimiz takdirde. Yani gene bana özel olan bir durum değil. Yani yine matematik konum. O zaman burada özel olan konum, yani göreceli konumu sormuş. Bana göre, bana özel olanı sormuş. O zaman ne olacak cevabım benim? bir ve üç nerede? Adana şıkkı.
Evet, Türkiye'nin tabii ki bu anlattığım hani genel itibariyle matematik konumu mutlak konumdu gençler. Bir tabii Türkiye'nin co- coğrafi konumu, mutlak konum, matematik konumu var. Ben aslında anlatırken hepsine değindim. Ama burada biraz da Türkiye örnekleri üzerinden gideceğiz. İşte mesela matematik konum olarak enlem boylam meridyen paralel dedik ya hani. Burada mesela gösteriyor. Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralellerinde e, iki paralel arası yüz on bir kilometre ise en kuzey ve en güney Sinop Hatay arasında altı yüz altmış altı kilometre kuş uçumu uzaklık vardır. Bak sayılardan, rakamlardan bahsediyorum, matematiksel. Aynı şekilde yirmi altı kırk beş boylamları, e, on dokuz tane meridyen vardır. on dokuz meridyenle gidip çarparsanız, e, dört dakika yetmiş altı dakikalık bir zaman dilimi olduğunu bulursunuz. E, bu da yine değişmeyecek bir şeydir. Yine matematiksel bir durum. Türkiye'nin mutlak konum sonuçlarından bazıları şunlardır. En kuzey ile en güneyi arasında gençler altı yüz altmış kilo, altı kilometre vardır. Bunu söyledik. Dört mevsim belirgin yaşanır. Şimdi dört mevsim deyince biz şey anlıyoruz. Hani sadece bana özelmiş gibi anlıyoruz. Ama benim dört mevsim yaşamamın sebebi orta kuşakta olmam. Şimdi buralar sıcak. Kutup bölgeleri soğuk. E sıcakla soğuk arası ılık değil midir? Ilıktır. Şu bölgede yaşayan herkes ılıman bölgede. O zaman bu bölgede yaşayan bütün ülkelerin dört mevsim görme özelliği var. Yani bana özel olan bir durum değil. O yüzden dört mevsim matematik konuma giriyor. Aynı anda dört mevsim görülür dese. Güneş ışınları düz bir zemine hiçbir zaman doksan derecelik açıyla düşmez. Bu yine matematik konumdur. Bu eksen eğikliği ile alakalı. Kuzeye gidildikçe sıcaklık ortalama genel olarak düşer. Sadece Türkiye'de olmaz. Bütün kuzey yarımküre ülkelerinde bu geçerlidir. Güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı arttırır. Sadece Türkiye'de değil, bütün kuzey yarımküre ülkelerinde bu olur. Eğer bunlar bana özel değilse, bak hiçbiri bana özel değil. O zaman cevabım ne olacak? Mutlak, yani matematik konum olacak. Özel konuma bir dahaki ders geçelim arkadaşlar. Buraya kadar inşallah anlamışsınızdır. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.